Evet, Yaban TV izleyenleri, öncelikle 2020-2021 av sezonu hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şükürler olsun diyoruz, sezonumuz açıldı. Çünkü biliyorsunuz ciddi bir pandemiden çıktık, hastalıktan çıktık. Tüm dünya bundan etkilendi. Türkiye'de etkilendi tabii ki ama yine de lider seviyede bu illetle, hastalıkla mücadelesini sürdürdü. Devam ediyor ancak eskisi gibi etkili değil. Tabii sezon açılacak mı, kapanacak mı, açılmayacak mı derken sezonumuz açıldı. Öncelikle ben tüm av ve doğa severlere kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum. Doğadan kopamıyoruz. Doğada özgür olmayı seviyoruz. İnşallah bu sene de güzel bir avcılık olur. Keyifli vuruşlar çekmeye çalışıyoruz. İnşallah bugün de size güzel görüntüler göstereceğiz. Hepinize rast gelsin diyorum. Arkanda. Arkadan. Bravo. Hemen kuşunu al abi.
Yalnız o kuş bir daha uçacak. Dik dik karşı attım. İnşallah ikinci bir tüfek atmama izin vermez.
Önleme vermeyeceğim bundan sonra.
Hadi Ersin abi.
Senin attığından toz çıktı, hayvan gitti ya bayağı. Gördüm onu, toz çıktı ondan.
Heh, buldum. Tamam.
Çok erken kesti.
Herkese merhaba. Gene güzel bir sezonla başladık üveyik avımıza. Size güzel bir pozisyonlar sunmak için buradayız. Biz çok eğleniyoruz. Çok da güzel geçiyor. Evet, bu sene iyi başladık. Eminim de böyle gider. Nasıl başlarsan öyle gider derler. Biz süper başladık ekipçe. İnşallah herkesinki bizimki gibi olur. Herkese rastgele.
Evet.
Evet, tüm dostlara rast gelsin. Sezonu açtık. 2020-2021 sezonunu açtık ve doğada özgürüz. Ruhumuzu inanılmaz bir heyecan kaplıyor. Çünkü artık doğayla baş başayız. Bundan sonra önümüzdeki süreçte tüm avcı dostlarımız inşallah kazasız belasız güzel bir av sezonu geçirirler. Şöyle büyük kentlerin sıkışmışlığından bir nebze olsun böyle doğaya kendimizi attığımızda kendimizi çok iyi hissediyoruz. Avcılık da bizim felsefesiyle içinde olduğumuz bir şey. Dolayısıyla da o felsefenin içerisinde insanoğlunun doğayla olan ilişkisi yatıyor. Bizim de doğayla olan ilişkimiz karşılıklı saygıya dayanıyor. Tüm dostlara da bu şekilde tavsiye ederim. Av başlangıcı güzel geçiyor, gayet iyi. Bu sene üveyik sezonunun ben biraz daha bereketli olacağını düşünüyorum. Tüm dostlara rast gelsin.
Oo! Evet.
Lan tüy çıktı lan. Geliyor Ender.
Evet.
Rastgele. Rast gelsin kardeşim.
Bravo.
Sevgili av severler, doğa severler ve avcı dostlar arkadaşlar. 2020-2021 av sezonumuz açıldı. Kazasız belasız geçirmek niyetiyle tüm av camiasına hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu sene bereketli, kazasız bir av sezonu geçiririz.
O iki tane ilk düşürdüğüm havalarını bulamadım ya.
Mustafa abi hadi.
Üstünde Ender. Solda, solu, sağında, sağında. Üstünde.
Orada olsaydım atabilirdim ama buraya geçince atamadım.
Şuradan solunda sağında dedim ama.
Geldi onların üstünde. Bize gelsin, bırak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel bir vuruş yaptı. Yalnız abi.
Biz buraya her sene aynı zamanlarda açılışta geliyoruz. Aynı meraya. Her geldiğimiz zaman da burada güzel kuşlar buluyoruz. İyi tüfekler atıyoruz. Güzel bir ortam yapıyoruz. Muhabbetimiz, sohbetimiz güzel. Avcılığımız güzel. Yani hoşumuza gidiyor. Herkese tavsiye ediyoruz. Bütün yaban dostlarına rastgele diyoruz.
Hop!
Dur, kime gidiyor?
Orada iki tane var. Önde. Gidiyor bak şu tarafa.
Ha, o da.
Aha git aga.
Düştü düştü. Düştü.
Kafa yok onda.
Düştü o ya, oraya düştü.
Orada zaten.
Ölmez o.
Çok güzel bir avcılık oldu. Sınıra yakın, denize yakın bir bölgede avlandık. Bizim adımıza üveyik çok güzeldi, çok iyi çalıştı. Kuşlar ufak değildi, tüylerini dizmişti. Bu anlamda sevindik. Güzeldi yani. Ha bizim için önce zaten muhabbet, dostluk. Zaten çekimlerde de Ersin abi sana çok kuş pasladım.
Evet abi. <laughs> Kış kışladın.
Göreceksin.
<laughs>
Evet. Her zaman vurmak değil, o anı da yaşamak.
Tabii ki. Çektik ama güzel karelerimiz var.
Evet.
Güzel
Yani
Çok,
vuruşlar var.
var.
evet. Çok pandemiden dolayı diyorduk zaten açılıp açılmayacağını bilmiyorduk. Onun da bizde moral motivasyonu çok yüksek oldu bu hafta için.
Kiminle ava gideceğiniz önemli.
Evet.
Evet.
Çünkü bayağıdan beri bekliyorduk av sezonu açılacak mı kapanacak mı diye. Tabii açılınca biz de doğadan kopamayan insanlar olduğumuz için Bunun adına çok mutlu olduk. Ben de fazla konuşmayayım, arkadaşlarıma söz vereyim. Sadi abi, nasıl değerlendiriyorsun avı?
Bugün güzeldi gerçekten.
Çok güzel.
Uzun yıllardır böyle bir üveyik avı yaşamamıştık açıkçası. Çok keyif aldık.
Evet, 2 günlük av olduğunu da belirtirsen, cumartesi ve pazar.
Tabii 2 günlük bir av. Zaten biz cuma akşamından geldik buraya.
Evet.
Kampımız işte güzel, çok harika.
Aynen.
Yani av yaptığımız meranın hemen yanında şansımıza güzel bir gölgelik bir orman bulduk.
Evet.
Dolayısıyla avcı için doğa varsa, doğanın güzellikleri varsa avcı da orada yerini alır. Avcı da o doğanın bence ayrılmaz bir parçası.
Evet.
Dolayısıyla güzel bir, keyifli bir av oldu.
Ersin abi.
Sadi abiye katılıyorum dedikleri gibi. Cuma'dan geldik.
Evet.
Çok güzel bence. Yani son zamanların en güzel avlarından birini yaptık.
Son zamanların en iyi.
Sen hep şanssızdın üveyik avlarında. Bu sefer en iyi atışçılardan bir tanesi sen oldun, evet.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Evet.
Ama
Estağfurullah, ustalarımız var ama
Kuşlarımız da
Evet.
yalnız bu sabah Ender'i dinledik yani Ender'i dinlemeseydik bu sabah da iyi şey
şöyle bir şey var.
Evet.
yapamazdık.
Tabii.
Tüfek atamazdık.
Doğru.
Şimdi biz uyum olmasa, anlaşma olmasa bazı şeyler olmaz.
Yani kesinlikle.
Şimdi mera seçimi önemli.
Mera seçimi önemli.
Biz ama bunu takip ettik ama gördük yani.
Evet.
evet.
Daha önce biz bunu nasıl denedik? Burası olmazsa orası olur diye bir kendi kafamızda bir
Evet.
Dün farklı merada farklı arkadaşlarımız vardı yanında. Bu grup avıdır bizim için. En az 8-9 kişi falan avlandık. Kuşlarımız da burada. 2 gün avlandık dediğim gibi, cumartesi pazar günü. Güzel bir avcılıktı. Bugün sabah seçimini değiştirdik. Ben ısrar ettim biraz şu bölgeye gidelim diye. Nitekim de güzel oldu. Onun adına ben de mutluyum. Evet Mustafa abi.
Kardeşim dediğiniz gibi yani gerçi söylenecek başka şey çok şey bir şey kalmadı ama
şey kalmadı o.
Evet.
kamp, doğa, arkadaşlık,
Evet.
Yaşam tarzımız biz böyle iyiyiz.
dostluk, yaşam tarzımız bu bizim zaten. Tüm dostlara da rastgele diyorum.
<laughs>
Bizi izledikleri için teşekkür ediyorum.
Evet, umarım siz de izlediğiniz görüntülerden keyif almışsınızdır. Biz çünkü avlanırken çok keyif, çok keyif alarak avlandık. Zaten bunun da zaten tamamıyla size aktarması. Yani bunu aktarmak istediğimiz için.
Tabii
Hepinize rast gelsin diyoruz. Sadi abi bir şey mi söyleyecektin?
şey söyleyecektim, son bir şey. Avcı arkadaşlarımıza çok rica ediyoruz. Biz şimdi burada kamp yaptık 3 gün. 4-5 kişi, 6 kişi kalabalık olduk vesaire.
Evet. Evet.
Etrafımızı tertemiz pırıl pırıl bırakarak
Bıraktık. Evet.
Evet, aynen çöpümüzü topluyoruz.
gidiyoruz buradan. Bütün avcı arkadaşlarımız fişeklerini, çöplerini mutlaka götürsünler.
Kesinlikle.
Meraları temiz tutalım. Zaten Trakya'nın belli şehirleri haricinde genelde her yeri güzel hala. Beton yığını değil. Çok çok doğayla baş başa yerler.
Evet.
Mümkün mertebe bozmayalım.
Çocuklarımıza bir gelecek bırakalım.
Aynen, çocuklarımıza bunu bırakmamız bizim için bir borç.
Borç.
Evet, hepinize rast gelsin diyoruz.
Rast gelsin.
Keyifli avlar
Rastgele.
Rastgele.
diliyoruz.